Engebeli bir yapıya sahip Türkiye toprakları geneli doğu batı yönünde uzanan dağlara ev sahipliği yapıyor. Bugünkü yazımızda Türkiye'nin en yüksek dağlarını başlıca özellikleriyle sizler için derledik. Türkiye'nin en yüksek dağları: Ağrı Dağı, Ağrı beş bin yüz otuz yedi metre, Cilo Dağı, Hakkari dört bin yüz otuz dört metre, Süphan Dağı, Bitlis dört bin elli sekiz metre, Kaçkar Dağı, Rize üç bin dokuz yüz otuz iki metre, Erciyes Dağı, Kayseri üç bin dokuz yüz on altı metre, Küçük Ağrı Dağı, Ağrı üç bin sekiz yüz doksan altı metre, Kızılkaya Dağı, Niğde üç bin yedi yüz doksan dört metre, Demirkazık Dağı, Niğde üç bin yedi yüz altmış yedi metre, Artos Dağı, Van üç bin yedi yüz elli altı metre, Mercan Dağları, Erzincan üç bin yedi yüz elli iki metre, Aydos Dağı, Konya üç bin yedi yüz yirmi beş metre, Medetsiz Dağı, Adana üç bin yedi yüz yirmi üç metre, Köse Dağı, Sivas üç bin yedi yüz on bir metre, Hasan Dağı, Aksaray üç bin altı yüz seksen sekiz metre, Kısır Dağı, Kars üç bin altı yüz seksen dört metre, Palandöken Dağı, Erzurum üç bin altı yüz yetmiş metre, Berit Dağı, Kahramanmaraş üç bin altı yüz elli dört metre, Nurhak Dağı, Kahramanmaraş üç bin altı yüz otuz metre, Sematepe, Aladağlar üç bin altı yüz yirmi üç metre, Çağlınbaşı, Aladağlar üç bin altı yüz on iki metre.